Şimdi arkadaşlar, group by ne demek? Group by gruplamak demek. Her kelimesi aslında group by'ın bir e, işaretçisi, ipucu diyeyim. Her kategorideki ürünlerin ortalama fiyatları nedir? Burada bir fonksiyonumuz var. Fonksiyon ne? Ortalama işlemi. Ortalama alacağız. Neyin ortalamasını? Fiyatların. Ee, ve her kategorideki, her dediğimiz şeyden sonraki gelen kelime genelde group by'ı yapacağımız e, alanı ifade ediyor. Yani group by kategoriye göre olacak burada. Gruplama kategoriye göre olacak. Ürünlerin ortalama fiyatı. Ortalama fiyatta ortalama A V G fonksiyonu. A V G fiyat olarak e, yapacağız. Bu kodu bakalım, seçelim. Kategori I D'yi ve ortalama fiyatı istemişim burada, onu, onu, onu demek istiyorum. Yani seçtiğiniz şey kategori I D ve ortalama fiyat içerecek. Kategori I D'yi seçtim. Ortalama fiyatı seçtim. Ort fiyat olarak yeniden isimlendirdim. Nereden? Ürünler tablosundan. Neye göre gruplamışım? Group by kategori I D. Yani her kategorideki diyorum. Ve neye göre de sıralamışım? Ee, ortalama fiyata göre azalan sırada da sıralamışım. Bakalım. Uygulayalım hemen. Çalıştırdım. Kategori I D olacak çünkü. Şimdi ürünler tablosundan, nereden de ürünler tablosundan. Şöyle yazarsanız daha düzenli de olur. Ürünler tablosundan kategori I D'ye göre gruplayıp her kategori. Şimdi şunu da diyeyim. Grupladığınız şeyi bu seçme kısmına da yazmanız gerekiyor ki her grubun bir, e, her grup için bir şey yapıyoruz. Bir fonksiyon çalıştırıyoruz burada. Bu grubun ne olduğunu görebilmek için select'te de yazmamız gerekiyor. Her grubun ortalama fiyatı azalan sırada sıralandı. Burada da her kelimesi, her kargo firmasının kaç tane sipariş götürdüğünü bulunuz dediğimiz zaman kargo firmasına e, siparişler tablosundan kargo firmasına göre grupluyorum. Bu kargo firmasını buraya yazıyorum. Sipariş sayısını sayıyorum. Yine bakarsanız dört tane kargo firması var veri tabanında. Sipariş sayıları count yıldız, yani tüm kayıtları sayıyorum. Neredeki siparişler tablosundaki sipariş sayısı olarak sayıyorum. Kargo firmasına göre de grupluyorum.
Şuna bakın. Ürünler tablosunda her kategoride kaç tane ürünümüz olduğunu saydırınız. Yani kategori I D'yi istiyorum. Bir de ürün sayısını istiyorum. Saydırmak nedir? Count. Count edeceğiz. Hangi tablodan? Ürünler tablosundan. O zaman select. Ha, neye göre gruplayacağız? Her kategori dediği için kategoriye göre gruplayacağım. O zaman ne olacak? Select kategori I D seçtim. Group by'da yaptım. Ee, şöyle düzeltelim. Group by yaptım. Sıraladım. Bir de ve count yaptım. Bakalım, çalıştıralım. Her kategori ve ürün sayısı. Hangi tablodan? Ürünler tablosundan. Kategori I D'ye göre grupladığım için buradan da seçiyorum. Her satıcının fiyat olarak toplam ne kadarlık ürünü olduğunu bulunuz demişim. Yani satıcının adı, ürünlerin toplam fiyatı. O zaman ne yapmış? Satıcının adına göre gruplamış. Bunu buraya koymuş. Toplam fiyatı almış. Ürünler tablosundan azalan sırada da büyükten küçüğe e, yapmış. Tamam. Şimdi inner join vardı bir de. Inner join ne yapıyor? İki tablonun e, ortak iki tabloyu birleştirmek için kullanıyoruz. Birleştirdiğimiz noktayı belirlememiz gerekiyor tabii. Bunu belirlemek için burada inner join tabloları birleştiriyor. On hangi noktadan birleştireceğimizi söylüyoruz. Bu birincisi, birinci yere de e, hangi tablonun hangi alanını seçeceğimizi söylüyoruz. Şimdi burada tablo isimleri devreye giriyor. Daha önceden yani buradaki kat, buralarda tablo isimlerini söylemiyorduk. Çünkü tek bir tablo üzerinden çalışıyorduk. Ürünler tablosu. Burada artık e, tablonun isimleri devreye girecek. Çünkü aynı isimli alanlar iki tabloda da olabilir. Sen tablonun ismini yazmazsan bu tablonun, e, bu alanın hangi tablodan geleceği karış, karışır. Yani karar veremez e, sorgu. Dolayısıyla senin tablo ismini yazman lazım. Birinci tablonun birinci alanı, ikinci tablonun ikinci alanı, bu iki tablo birleştiriliyor. Hangi alandan birleştiriliyor? Üçüncü alandan. Bu üçüncü alan iki tabloda da olması gerekiyor ki bu birleşim işlemi gerçekleştirilsin.
Örnek isimlerini ve kategorilerini listeleyiniz ürünlerin. Ürünler tablosu burada. Burada ürünlerin adı var ama kategorisinin adı yok. Kategorisinin adı yerine ne var? I D'si var. Kategori adı nereden geliyor? Buradan geliyor. Kategoriler tablosunda. Kategoriler tablosu burada. Kategorinin adını çekeceğim kategoriler tablosundan. Ürünlerin de adını çekeceğim ürünler tablosundan. Nasıl yapacağız? Burada yok. Ürünler tablosundan ürünün adını seçeceğim. Neyi seçeceğim önce bir alayım. Virgül. Kategoriler tablosundan da e, kategori adını seçeceğim. Ürünler tablosundan. Inner join birleştiriyorum. Neyi? Kategoriler tablosunu. on. Hangi noktadan birleştireceğimi yazıyorum. İki tabloda da ortak olan ne var? Ürünler tablosu burada. E, kategori I D burada. Kategoriler tablosunda şuradan bakalım. Burada da kategori I D burada. Bu ikisi ortak alan ikisinde de. Dolayısıyla bu noktadan birleştireceğim. Kategori I D ürünlerdeki kategori I D ile eşit olacak. Kategorilerdeki kategori I D eşit olacak. Birleştirdim. Bu kadar. Bitti. Ürünün adı, kategori adı. Daha önce sadece ürünün adı ve kategori I D'si vardı. Burada birleştirme işlemini gerçekleştirdik. Burada where kullanabiliyoruz. Nasıl? E, siparişteki sadece birinci siparişteki ürünlerin, mesela burada nerede kullanabiliriz? Sadece birinci satıcınınkileri mesela getirelim. Satıcı I D'si I D'si bir olanları getirelim. Ürünler tablosunda. Yani şöyle ürünün adı var, e, kategorisi var, bir de satıcısı var. Satıcısı sadece bir olanları getirelim desek. Satıcı I D değil mi? I D'si D'si büyükmüş. Burada where kullanabiliyoruz. Artık bundan sonra tüm sorguları birleştirebiliriz. Group by de kullanabiliriz. Inner join de kullanabiliriz. Having de kullanabiliriz. Hepsini burada kullanabiliriz.